Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolarda anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün sizlere gerçekten minik menekşeler anlatacağım arkadaşlar. Çiçeklerim menekşe modeli olacak. Hemen şöyle ip numaralarımı göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu iplerden de almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Güvenilir bir sayfadır. Bu renklerle çalışacağım. Sarı numaram da üç bin dokuz arkadaşlar. Hemen buradan zürafamı hazırladım. Modelimin yeşil kısmından birazcık çalıştım. Buraya geliyorum. Şu kısımdan bir, iki ve üç. Üçüncü kısmı arkadaşlar tekrardan iç kısmına bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve buradan bir pırpır yapıyorum. Tekrardan aynı boyda bir pırpır daha yapıyorum. Bakın bu şekilde ve buraya iç kısmına düğüm atıyorum. Şu kısımdan dibinden arkadaşlar bu şekilde indiriyorum. Hemen buradan geldim. Bakın bir düğüm attım. iki ve bu şekilde üç. Tekrar iç kısmına düğüm atıyorum ve buraya iki tane pırpır yapıyorum. Aynı boyda olmasına dikkat edelim. bir ve iki. Hemen uç kısmından düğümümü aldım ve dip kısmından ipimi bu şekilde indirdim. Yanından devam ediyorum. bir, iki ve üç. Hemen iç kısmına bir düğüm attım ve buradan Bakın. Bir ve iki, bu şekilde yaptıktan sonra hemen şu son yaptığım pırpırın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve dibinden bir düğüm ataraktan indirdim arkadaşlar. Hemen yanından devam ediyorum. Bir ve iki, üç. Tekrar iç kısmına düğüm attım ve buradan da bir, iki, dip kısmından bakın düğümümü attım ve hemen ipimi aynı yerden indiriyorum. Bu şekilde alt kısmım devam ediyor arkadaşlar. Yeşil kısmını tamamlayıp hemen geliyorum. Yeşil kısmını tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde hemen şu kısmına şöyle buraya geliyorum ve buradan bir düğüm attım. Tekrardan bir ve iki. İki tane buraya küçük pırpır çalıştım arkadaşlar. Küçük olmasına dikkat edelim. Şu fazlalık ipimi kestim. İpimin başa alıyorum arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde ipimi başa aldım ve buradan da geldim. Şu dip kısmına ipimi tekrardan geri indirdim. Bu şekilde sarı bir tohum yapıyoruz buraya. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beşinci kısmı ya da arkadaşlar çok yakın olmaması için üç tane. Evet. Arasını üç veya dört tane ayarlayabilirsiniz. Ben şu an üç tane ara bıraktım. Bakın, küçük yapıyorum. Küçük yapmaya dikkat edin.
İpimi bakın iki tane pırpır yaptım. Başa aldım. Bu şekilde. Hemen şu fazlalık ipimi kesiyorum. Ve buradan da ipimi bu şekilde şu kısmı da çiçeğimizi çalışacağız. Evet arkadaşlar, sarı kısımları da bu şekilde hemen tamamlayıp geliyorum. Sarı kısımları tamamladım arkadaşlar. Hemen şu ipimi alıyorum. Bakın buradan ipimin katı açıldığı için bir tık büyük bıraktım. Bakın bir düğüm atıyorum. Gerçekten tatlı, minnoş bir model arkadaşlar. Şuradan ilk pırpırımı yaptım. Hemen buraya geliyorum. Şöyle yandan olacak arkadaşlar. Hemen dip kısmından bu şekilde indirdim. Bir düğüm atıyorum. Yan taraftan çekiyorum arkadaşlar. Hemen dip kısımdan bu şekilde indirdim. Şuradan fazlalık ipimi kesiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı, güzel bir menekşe modeli arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Buraya geldim. Şöyle yan arkadaşlar. Modelimiz dik değil. Hemen şu kısımdan birazcık daha yan çekiyoruz. Bakın bu şekilde tekrardan şu boyutta, boyutun eşit olmasına dikkat edelim. Hemen yandan çekiyorum arkadaşlar. Burada önemli olan ipimizi dik çekmeyeceğiz. İpimizi hep yan çekeceğiz. Çiçeğimize menekşe modelini verebilmek için hemen bakın Buradan son düğüm şu, şu şekilde. Evet. Bakar mısınız? Çok tatlı oldu. Hemen şu kenardan da kestim. Arkadaşlar şöyle bakın, ipinizi şu şekilde düzeltin. Evet. Şimdi hemen diğer rengimi alıyorum. Bakın buradan şu kısımdan geldim. Bir pırpır yaptım. Hemen yanından çekeceğim arkadaşlar. Düğümümüzü bakın şu tarafa çekiyorum. Dik çekmiyorum. Burada önemli olan kısım bu. Buradan hemen şunu kesiyorum. Yan çekiyorum. Şöyle parmağımı düzeltiyorum her zaman. Boyların eşit olmasına dikkat edelim. Ben bakın, bir tık yukarıdan çektim hemen. Şöyle yandan da düzeltiyorum parmağımla her zaman. Şuradan şu şekilde parmağımı ayarlayıp yan çekiyorum arkadaşlar. Burasının düz olması gerekiyor. Bu şekilde. Hemen şu kısmı tekrar yan çektim ve buradan bakın şöyle Şu kısımda evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen ben diğer menekşelerimi de yapayım. Son kısmını size göstermek istiyorum. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Şimdi şu aralara şu renkten çalışacağım. Bu rengi de göstereyim. Şöyle seksen dokuz. Normalde açık pembeyle çalışacaktım ama biraz deneyince güzel olmadı. Şöyle bakın. Burada bir boşluk var arkadaşlar. Şöyle buradaki boşluktan düğüm atıyorum. Bakın şu şekilde düğümümü attım. Şöyle çiçeğimizi kapatıp buradan da aynı yerden şöyle sıfır düğüm ataraktan bir, hemen yanından iki. Bu şekilde buraya tohum yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan bakın şöyle bunu da kestim. Bu şekilde şuradan bir tane daha göstereyim. Buraya geldim. Sıfır düğüm, bir ve iki. Bu kadar minnacık bir tohum yapıyorum arkadaşlar. Şöyle sıfır düğüm olaraktan da kesiyorum. Şuradan da hemen şöyle tutup kestim. Bu kadar arkadaşlar. Bunu da hemen şu şekilde düzeltiyorum. Böyle tatlı minnoş bir model olacak arkadaşlar. Hemen diğerlerinin içinde tamamlayıp arkadaşlar fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Çok sevdim arkadaşlar. Bakın rengi tam burada belli değil yine.
Mor rengi tam çıkarmak biraz zor oluyor arkadaşlar. Ama gerçekten çok tatlı. Bakın şu an rengi tam bu. Ay o kadar güzel oldu ki. Rengi şu an çok net belli arkadaşlar. Şu an buradaki mor rengin birebir aynısı diyebilirim. Bakın. Şimdi biraz soldu. Rengi yine gitti arkadaşlar. Bakın. Böyle tatlı çıtır çıtır bir oya arkadaşlar. Gerçekten herkesin yapabileceği bir model. Ben çok severekten çalıştım. Böyle mor renge, farklı bir renge çalışmak istedim. Menekşe olduğu için, menekşe tadında olduğu için mor renge çalıştım. Gerçekten deneyin. Güzel oldu. Siparişiniz yoksa bolca model alabileceğiniz bir model oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bunun fiyat kısmına gelirsek de arkadaşlar bence görüldüğü kadar mesela şöyle bakıldığında basit sıralı bir oya olaraktan adlandırılabilir. Ama bence uğraştırıcı bir model. Özellikle şu alt yeşil kısmını dört kenar bir yazmayı yapacaksanız hani gerçekten uğraştırıcı. O yüzden fiyat kısmını da yani arkadaşlar en düşük minimum sekiz yüz elli, dokuz yüz, sekiz yüz o aralarda fiyat belirleyebilirsiniz. Sadece bu fiyat fikir amaçlıdır arkadaşlar. Siz istediğiniz fiyatı belirleyebilirsiniz. Fiyat konusunda bu şekilde yardımcı oldum size. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince modelimi anlatmaya çalıştım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.